Haydi. Emir yine 9. golde yine bir şeyler yapıyor. Sonra golleri yok. Korner 3. <laughs> Emir'ciğim buradan çevirirse görürsün ondan sonra.
Ya yok zaten.
Yarım saat bekliyorsun. Gökkuşağı öyle atılmaz. Ömer'cim atarsan 9-7 olur. Haydi. Ömer vurdu. 9-7 oldu. Ters ayağıyla golünü attı. 9-7. Emir çalım denedi. Ömer'de kaldı. Ömer vurdu, avut oldu. 9-7 Ömer'cim ne oldu? Tamam başladı işte. Vurdu 9-8. Ömer geri mi dönüyor? Hadi başla. Ömer vurdu. Emir vurdu. Son anda. Son anda avuta gitti Emir. Gol atıyordun. Direkten döndü. Ne oldu? Ne oldu?
Ya gel.
Ne? Top. Ha yaktı. Evet top geldi. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kalk.
Ay çıktı ya topun.
Çıkar çıkar, hiçbir şey olmaz, kalk.
Soğuk ya.
Şeye giyseydin, taytını giyseydin böyle olmazdı.